Evet arkadaşlar, Roblox'a tekrardan nasıl girebiliriz arkadaşlar, size onu göstereceğim. Daha iyi bir VPN buldum arkadaşlar. Video öncesi test ettim. Şimdi arkadaşlar buraya VPN yazıyorsunuz. Bu aynı bu şekilde. Sonra bakın bunu yükleyeceksiniz. 2025 yazan şeyi yükleyeceksiniz. Adı da burada yazıyor. Şimdi buna yükleye basıyoruz. Bakın arkadaşlar, bu doğrulanmış VPN arkadaşlar. Öyle kredi kartı, kimlik kartı falan filan onlara hiç karışmıyor. Video öncesi test ettim. Şimdi arkadaşlar yüklenmesini bekleyeceğiz. Bekliyoruz. Yüklensin arkadaşlar. Göstereceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Bunun için para veya başka bir şeye gerek yok arkadaşlar. Bedava, beleş VPN arkadaşlar. Şimdi ben bunu yükledim arkadaşlar. Giriyoruz. Evet. Burada mavi butona basıyoruz. Bunu arkadaşlar. Ondan sonra bir tane premium şey gelecek. Bakın burada reklamlarla devam et yazıyor. Bakın en altta burada yazıyor. Buna basıyoruz. Bastım. Tamamdır. Şimdi buradan en hızlı konuma basıyoruz. Buradan arkadaşlar bakın şu buna basıyoruz. Ve en üsttekine basıyoruz, tıklıyoruz. Tamama basıyoruz. VPN çalışacak arkadaşlar. Bağlandı arkadaşlar. Reklam çıktı. Şimdi arkadaşlar buradan Roblox yazacağız. Yazıyor zaten burada. Video öncesi test ettiğim için. Bakın arkadaşlar, yükle butonu çıktı. Burada bu şekilde gözüküyor fotoğrafı. Bastım arkadaşlar. Şu anda yüklenen arkadaşlar. Tertemiz yükleniyor Roblox. Bir bekleyelim. Evet arkadaşlar, yükleniyor. Sonunda 23 Nisan'da açılacak demişlerdi arkadaşlar. Çarşamba günü açılabilir arkadaşlar. Öyle bir söylenti var. Şimdi arkadaşlar bu yüklenince tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, yüklendi. Hiçbir şey yapmadım. Sadece VPN kurdum. Arkadaşlar buradan kendi hesabınıza hemen direktman girmeyin arkadaşlar. Çünkü birkaç gün içerisinde eğer sistem aktif olduğunuzu görürse arkadaşlar <clears throat> hesabınızı banlar. O yüzden ben kendime yeni bir hesap oluşturacağım arkadaşlar. Hemen hesap oluşturup geliyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Roblox'a girdim. Kendi hesabımı açtım ve şu anda Roblox'tayım arkadaşlar. Buradan arkadaşlar oyun oynayabilirim isterseniz. Brookhaven'a girelim. <clears throat> Buradan oynaya basıyoruz. Çalışıyor arkadaşlar. Mükemmel, tertemiz çalışıyor. Aha. Sunucuya katılıyor diyor.
Abi ben de Roblox'a gireyim daha.
Evet. Giriyor galiba. Evet hadi. Evet arkadaşlar, Roblox'a girdik. Roblox'a girdik arkadaşlar. Çok iyi. Roblox'a girdik. Arkadaşlar bundan sonra artık bu şekilde Roblox oynayabileceksiniz arkadaşlar. Gösterdim size. Hadi hayırlı olsun arkadaşlar. Roblox oynuyoruz. Ne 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 Ezekuzi T T T T T T. Kanalıma abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. La bak. Bak klasik Brookhaven işte. Bak klasik. Brookhaven işte. La bak gelmesene oğlum. Neyse arkadaşlar birazcık oynayalım. Oha. Market değişmiş arkadaşlar. Oha. Oha. Simit falan.
Ben de geleyim daha.
Oha.
Ben de geleyim Roblox'a.
Oha.
Ben de geleyim Roblox'a.
Oha. O ne lan? O ne lan? Dabbe mi?
Al.
Arkadaşlar burada bir şey var.
Ben de geleyim Roblox'a.
Bu ne? Burada reklam var arkadaşlar. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.